Muaviye bin Hayde radıyallahu anh şöyle demiştir. Ya Resulallah, kadınlarımızın bizim üzerimizdeki hakkı nedir diye sordum. Efendimiz şöyle buyurdu. Yediğiniz ölçüde yedirmek, giydiğiniz seviyede giydirmek, yüzlerine vurmamak, yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek. Onları yataklarında yalnız bırakmak gerekirse bu işi sadece evde yapmak. Yani evin dışına çıkıp gitmemek. Bu cezayı verirken, yani yataklara ayırma cezası verirken evi terk edip gitme diyor. Evin içinde sen başka bir odada, o başka bir odada veya başka bir yatakta o şekilde bu cezayı uygula diye Efendimiz e, bunun bir hak olduğunu ifade ediyor. Ravi Muaviye bin Hayde Basralıydı. Hazreti Peygamber'e kabilesini temsilen gelmişti. Horasan'ın fethi için yapılan sefere katıldı ve orada vefat etti. Radıyallahu anh. İslam'ın kadını ezdiğini ve ona değer vermediğini ileri sürenlere bu hadis-i şerifi göstermelidir. Resul-i Ekrem Efendimiz kadının en vazgeçilmez ihtiyaçları olan yeme ve giyinme problemine öncelikle çözüm getirmektedir. Bugün bunu da görüyoruz. Yani bazı erkekler kadınlarının geçimini bile sağlamıyor. Bunu terk edip gidiyor veya tembellik yapıyor, çalışmıyor. Kadını çalışmak zorunda bırakıyor. Bunlar hepsi bu hadis-i şerife göre yanlış işler. Erkek madem kavvam ise evine sahip çıkacak, ihtiyaçlarını karşılayacak, tembellik yapmayacak, yorulacak, çalışacak, kadınını, çoluğunu, çocuğunu geçindirecek. Zira Peygamber Efendimizin yaşadığı devirde kadın pek önemsenmezdi. Dolayısıyla bu iki hayati ihtiyacı da gerektiği şekilde temin edilmezdi. Peygamberler Sultanı bu ifadesiyle yeme içme, giyinip kuşanma gibi zaruri ihtiyaçlar bakımından erkekle kadın arasında fark bulunmadığını ifade etmekte. Herkesin karısını, kızını toplumdaki yerine göre yedirip içirme ve giydirme zorunda olduğunu ortaya koymaktadır. Kadının maddi ihtiyaçlarına çözüm getirdikten sonra onun ruh, ruhi cephesini de ele almaktadır. Erkekleri kadının hassas ruh dünyasına saygılı olmaya çağırmakta ve kadın psikolojisinin erkekten farklı ve daha hassas olduğuna dikkatler çekmektedir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın gönlünü hesaba katmayan, onu incitip kıran ve manevi dünyasını alt üst eden kaba davranışlardan sakındırmaktadır.
Kadını manen yıpratan ve onu derinden yaralayan en acı söz yüzüne karşı çirkin olduğunu söylemektir. Bu sebeple Peygamber Efendimiz böyle ağır ve kaba sözlerle onun kadınlık gururunun rencide edilmesine izin vermemektedir. Bir hak olarak ortaya koyuyor. Kadına çirkinsin demeyeceksin diyor. Evlenmeden önce her iki tarafın birbirini beğenmeye, beğenme veya beğenmeme hakkı vardır. Ama evlendikten sonra bu konuyu tekrar gündeme getirmenin bir manası yoktur. Baştan onu karar verirken düşünecektin. Bir de kadının elinde olmayan bazı sebeplerle tabii güzelliği zaman zaman gölgelenebilir. Özel hali ve gebeliği gibi gelip geçici durumlar buna yol açabilir. Ama bu durumlar kadının elinde olmayan, ona Allah tarafından verilen özelliklerdir. Meselenin şu yönünü de unutmamalıdır. İnsanlara kendini şekillendirme özelliği verilmemiştir. Herkesin yüzünü dilediği gibi yaratan Allah Teala'dır. Allah'ın yaptığı bir işi, bir tasarrufu beğenmemeye kalkmak büyük küstahlıktır. Yüze vurmaya gelince bu yasak sadece kadınlar için değil, çocuklar ve köleler için bile geçerlidir. Hatta Peygamber Efendimiz hayvanların yüzlerini dağlamayı şiddetle yasaklamıştır. Dağlama vardır, işaret koymak için. Hayvanların yüzüne yapmayın bunu diyor Efendimiz. Zira yüz insan şahsiyetinin simgesidir. Yüze vurmak insana saygı göstermemek demektir. Kaldı ki kadın için yüz ayrı bir önem taşır. Zira güzelliğini canlı tutmak üzere kadının en fazla ihtimam gösterdiği organı yüzüdür. İslam insanın, Müslümanın nazik, hassas, ince, rakik olmasını istiyor. Hadis-i şerifin işaret ettiği bir diğer husus da karısına darılıp ayrı yatmak zorunda kalan bir erkeğin bu cezayı evin dört duvarı arasında uygulamasıdır. Çünkü bu sırrın ifşa edilmesi kadının izzet-i nefsini son derece zedeler. Öte yandan yuvanın yıkılmasını isteyen bazı fesatçılara, dedikoducu kimselere fırsat verilmiş olur. Kol kırılır, yen içinde kalır diyenler ne güzel söylemişlerdir. Evliliği sona erdirmeyi gerektiren bir durum olmadıkça dostları üzen, düşmanları sevindiren bu davranışta bulunmamalıdır. Rabbimizin her tavsiyesi, her emri hakikaten yerli yerindedir, Ee, güzeldir. Yeter ki biz insafla, akılla düşünüp e, onun hikmetini e, kavramaya çalışalım. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz, evin reisi olarak olan erkek yeme içme, giyim kuşam konularında karısını kendisinden farklı tutmamalıdır.
İki, yüz insanın en değerli organı olduğu için erkek karısının yüzüne vurmamalıdır. Çirkin olduğunu söylemek kadını çok üzen bir suçlamadır. Erkek böyle bir kaba davranışla karısının gönlünü kırmamalıdır. Dört, karısından ayrı yatarak ona ceza, onu cezalandırmaya kalkan bir erkek bu işi kendi evinde yapacak ve böylece sırlarını kimseye duyurmayacaktır. Tabii ki bu şüphede uyandırır. Yani erkeğin evden çıkıp gitmesi kadında büyük şüpheler de uyandırır. Veya o öfkeyle erkeğe yanlış işler de yaptırabilir. Dolayısıyla Efendimiz her şeyi çok iyi bilen Efendimiz çok hikmetli bir şekilde en güzel tavsiyeyi bizlere sunmuş oluyor burada kıymetli dinleyenler.